Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Konya Milletvekili Mustafa Kalaycı, partisinin il teşkilatı tarafından Aziziye Kültür Merkezi'nde düzenlenen istişare toplantısında konuştu. iki bin yirmi üçte yapılacak Cumhurbaşkanı ve milletvekili genel seçimlerine hazırlandıklarını belirten Kalaycı, ilk olarak altılı masaya gönderme yaptı.
Altılı masaya Türk milletinin itimadı asla yoktur. Bu masa kinin ve kifayetsizliğin masasıdır. Bunlar milli birlik ve kardeşlik bağlarımızı koparmanın derdindeler. Etnik ve mezhep temelli bölücülüğü kaşımanın hevesindeler. Suriye'de, Irak'ta, Libya'da, Karabağ'da, Balkanlar'da, Kafkaslar'da, Mavi Vatan'da Türkiye'nin etkin mücadele gücünü, haklı ve meşru varlığını tartışmaya açmanın emelindeler.
Kalaycı, ülkemizi geriye götürmeye hiç kimsenin gücü yetmeyecektir, dedi.
Türkiye ekonomisini kötülemenin peşindeler. Milletimize ölümü gösterip sıtmaya razı etmeye çalışanların tek amacı yıkmaktır, tahrip etmektir, temellerimize dinamit koymaktır. Fakat başaramayacaklar. Türkiye'yi asla geçemeyecekler, Cumhur'un iradesini yenemeyecekler. Bizim zillete düşürülecek bir ülkemiz yoktur.